Evet arkadaşlar, bu dersimizde Python programlama için gerekli bazı araçlardan bahsedeceğiz ve bunların ayarlanmasını sağlayacağız. İlk önce Apache Triad, sonra e, Python MySQL ve sonra da eğer gerek görürseniz e, Python Python I D E'sini indireceğiz. Python programlama yapmak için. E, yalnız Apache Triad zaten e, Windows için gereken e, Python altyapısını kurmakta. Python, e, Python için gerekli e, yorumlayıcı da sağlamakta. Sadece Apache Triad, e, P H P, yani Python değil, e, P H P, Perl, e, C G I, e, P H P MyAdmin, F T P gibi birçok programı içinde barındırmakta. Şimdi bu programların indireceği linkleri size hazırladığımız şekliyle hemen yazalım ve indirelim. Bu linkler size sitemiz aracılığıyla zaten verilecektir.
Bunları indirdiğinizi farz ediyorum. Gelelim şimdi sistemimize bunları kurmaya. İlk önce P H P Triad'la başlayalım. Apache Triad'la. Burada root şifremizi giriyoruz. Kurulum yaparken diğer adımları gerçekleştirelim. P H P pardon MySQL Python kurulum yaparken izin vermedi. Bekleyelim, bir daha deneyelim. Python I D E'mizi kurmaya deneyelim. Sistemimizde zaten bizim Python kurulu olduğu için Ee, ben tekrar kurmayacağım. Zaten kurmama da büyük ihtimalle izin vermeyecek. Ee, Change Python, Python diyerek belki hala kurmama izin verebilir. Evet. Kurmama izin verdi. Ee, buradan bütün sistemden hepsini seçmiş olmamız lazım. Next dediğimizde kurulumu yapacaktır. Python ünitemizi böyle kurmuş olacağız. Zaten Apache Triad da aynı Python'un yorumlayıcısını bulundurmakta. Aslında e, Python I D E'sinde kurmanız gerekmemekte. Apache Triad bunu sağlamakta. Evet. Şimdi MySQL Python kütüphanesini ekleyeceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi MySQL Python kütüphanesinde ekledik. Gerçekten eklemiş miyiz? Test edelim. Import MySQL D B. Gördüğünüz gibi eklendi. Apache Triad'ımızın kurulumu da bitmek üzere. Şimdi bizden tekrar şifre isteyecek. Daha sonra da yeniden başlatmamız gerekecek. Ayarlarımız yeniden başlatınca aktif olacak. Yeniden başlatınca e, sistemimizde bulunan bu herhangi bir browser ile bu, e, kurulup kurulmadığını, sağlıklı bir şekilde kurulup kurulmadığını test etmek için browser'ımıza U R L kısmına localhost yazıyoruz. Şimdi tamam butonunu basarsak sistemimizi yeniden başlatacak. O yüzden ben basmıyorum. Gidip Apache'ye start vereceğim. Az önce girilen e, konsol ekranına tekrar bir şifre girdim. Oraya da siz kendinize göre bir şifre gireceksiniz. Daha sonra bunu kullanacaksınız. Başlangıçta da zaten root şifresi girmiştik. Onu da kullanacaksınız. Apache Triad Monitor ile sistemimizi başlatalım. Gördüğünüz gibi sistemi start etmemişiz. Start edelim. Eğer izin vermezse sistemi tekrar başlatacağız. Ama gördüğünüz gibi izin verdi.
Hemen test edelim. Localhost. Gördüğünüz gibi Apache Triad'ımızı sağlıklı bir şekilde kurduğumuza dair bir görüntü aldık. Şu an sistemimize bir sunucu yüklendi. E, bu sunucunun içinde F T P, mail e, ve e, internet tabanlı bir e, mail sunucusu kurulmuş olmakta. P H P MyAdmin e, P H P ile MySQL arasında arayüzü sağlar. Buna niye ihtiyacımız var? Biz e, Python'la yazacağımız birçok e, kodlamanın gerçekten e, MySQL tarafından yazılıp yazılmadığını bu web arayüzü ile kolayca takip edebileceğiz. Burada başlangıçta gir girdiğimiz root şifresine gireceğiz. Ee, gördüğünüz gibi P H P MyAdmin e, web arayüzünde e, bazı şeyler var, e, seçenekler var. Burada yeni bir veri tabanı oluşturmak istersek yeni git dediğimizde bize yeni bir veri tabanı oluşturur. Yeni tab veri tabanı içine e, tablo girmek istersek e, tablonun ismini vererek e, sütun sayısını belirteceğiz. Böylelikle yeni bir veri tabanı oluşmuş oldu. Bu alanlara istediğiniz türde veri ekleyebilirsiniz. Ad, soy, ad, no, no ve bunun gibi. Buradan e, karakter tipi olanlara varchar, sayısal değerli olanlara da integer diye diyebilirsiniz. Değişmeyecek olan e, numaraya da e, şey diyebilirsiniz, primary key diyebilirsiniz. Çünkü bu MySQL'de sadece bir kez tekrarlanır. T C kimlik numarası gibi. T C kimlik numarası sadece bir kişiye ait bir numaradır. No da bir kişiye ait olması istenilmektedir. O yüzden primary key olarak e, bunu seçin. Böylelikle tek sürekli aynı e, numaranın tekrarlanmaması sağlanmış olur. Sonra kaydet dediğimizde Buraya değer girmemizi istiyor da biz bu değerleri hemen girelim. E, varchar'ın boyutu beş olsun. Diğerinde beş olsun. Integer'ın e, iki olsun. Bunlar e, şey e, karakter uzunlukları sayısı. Integer'da sayısal numaranın uzun, e, basamak sayısı. Kaydet dediğimizde gördüğünüz gibi veri tabanımız yaratıldı. Buradan tabloyu seçtiğimizde ilgili yapıyı görebiliriz. Henüz daha buna e, Python'dan veri eklemediğimiz için her tara bölümüne gördüğünüz gibi erişemiyoruz. Eğer e, Python'u Python ile ilgili veri ekle, Python'dan e, herhangi bir veri ekleyecek bir e, yazılım, yani programlama yaptığımız zaman bu tara bölümünde herhangi bir veri gör, göreceğiz. Bu buraya tık, bu sekmeye tıklayabileceğiz. Gerekli olan tüm araçları kur, kurmuş bulunmaktayız. E, artık Python programlama dili için gereken tüm araçlar elimizin altında. Pro, e, Python programlamaya başlayabilirsiniz. Diğer derslerimizde buluşmak üzere. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.